Dünyada yapılmış en çılgın dizel swaplar bölüm 1. Dizel swap denince akla Mercedes'in OM606'sı veya BMW'nin M57'si gelir. Ancak bu adamlar işi biraz büyütmüş. RX-8 adlı bu Mazda RX-8 5.9 litre sıralı altı bir Cummins dizel motora sahip. Evet, bildiğiniz BMC motoru. İrlandalı modifiyeci Cam Conlock garajında çalışırken motorsuz RX-8'ini ve yanında duran Land Rover'ı görünce aslında RB25 swaplayacağı proje fikrinden vazgeçip dizel yapmaya karar vermiş. Araçta değişmeyen pek bir şey kalmamış. Diferansiyeli BMW, şanzımanı Ford, yürüyeni Toyota. Maşallah. Ünlüler karması gibi.
Karışık var mı? Var. Karışık koy ya.
Drift aracı olarak yapılan bu projenin gücü ise 300 beygir. Drift için yeterli. Ama size yetmedi değil mi? O zaman daha büyüğü gelsin.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Smoke Mustang. Amerikalı Winston Shapton adlı çılgın modifiyeci abimiz 2018 model bir Mustang alıp içindeki 5 litrelik V8 motoru sökmüş. Önce 5.9 litre sıralı altı bir Cummins swaplamış. Daha sonra yetmemiş, yine 6 silindirli 6.1 litrelik Cummins swaplamış, devasa çift turbo kullanmış. Tam 2 yıllık bir uğraş sonucu bu proje geçtiğimiz hafta tamamlanmış. Bu araç son halde tam 1500 beygir ve 3000 Nm tork üretiyor. Bu aracın çıkarttığı dumanı görünce ülkemizdeki 1.7 yazılımlı Corsalar son derece masum görünüyor.
Sen kafayı sıyırmışsın.